Rüyada eğer ve gem görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Eğer ve gem görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada eğer ve gem görmek. Eğer ve gem at üzerinde eger görmek, seref ve büyüklük isaretidir. Bir eger aldigini veya birinin kendisine verdigini gören, zengin bir kadınla evlenir veya eline bir mirastan çok miktarla para ve mal geçer. Egerinin kirildigini. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.